Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Arkadaşlar şu şekilde bir mutfak masası takımım var. Bu takımın sandalyesi kırılmış. Hem şu sırtlık kısmından, bakın şu kısımdan, hem de şu oturak kısmının ortası tamamıyla kırılmış durumda arkadaşlar. Şimdi biz bu sandalyemizin tamirini yapacağız. Sandalyemizi şöyle yan yatırıyoruz. Arkadaşlar bakın iç kısımdaki parçamız, bu tahta tamamen kırılmış. Biz bunun yerine MDF gibi sert bir malzeme kesip yapacağız. Şimdi bir alt kısımda bakın şurada vidası var. Şurada vidası var. Bir de şurada olması gerekiyor. Bu vidaları tamamıyla söküyoruz. Arkadaşlar şu sırtlık kısmını sökmek için hem şu kısımlardaki vidalarını söküyoruz. Bu şekilde. Hem de sandalyemizin altında iki adet vidası var. Bunları söküyoruz. Vidalarını tamamen söktükten sonra şu kısmımız, sırtlık kısmımız ve oturak kısmımız tamamen yerinden çıkmış oluyor arkadaşlar. Öncelikle oturak kısmımızdaki bu kırılan tahta parçasını sökelim. Arkadaşlar şöyle bir bez var üzerinde. Bu bezin alt kısmında bakın birçok yerinde zımba var. Şimdi tamamıyla bu zımbaları yerinden sökeceğiz. Nasıl söküyoruz? Şöyle bir tornavida yardımıyla bu zımbaları bu şekilde çekiyoruz. Arkadaşlar bu yöntemle çevresindeki bütün zımbaları yerinden sökeceğiz. Söküp işlemimize tekrar devam edelim. Arkadaşlar bütün zımbalarımı bu şekilde söktüm. Şimdi şu şekilde döşemenin kenar kısımlarından açıyorum. Bu şekilde kırılan tahta parçamı tamamen söküyorum. Arkadaşlar bu kısımdaki zımbaları da tamamıyla söktük. Şimdi bu kısmı bir miktar açacağız ileriye doğru. Kılıfını tutup çektiğimizde dışarı çıkacaktır zaten. Arkadaşlar kılıfı üst tarafa doğru çektik. Şu kısmı açıyoruz. Bakın normal şartlarda şuralarda kaynakları var.
Bu kaynaklar yerinden kırıldığı için şu yerinden çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden ileriye geri sallanıyor bu sırtlık kısmımız. Şimdi şunu çektiğimizde tamamen çıkacak. Kılıftan ve süngerden ayrılacak. Bu şekilde ayrıldı. Arkadaşlar şimdi şu sırtlık kısmımızın demirini alacağız. Kaynak yaptırmaya götüreceğiz. Aynı şekilde şu oturak kısmımızın da tahta parçasını alacağız. Oraya göre sert bir MDF kestireceğiz. Sonrasında montajını yapacağız. Şimdi bu şekilde bir MDF parçasını buna göre keseceğiz. Parçayı kestik. Şu eski kırık olan parçamız. Şu da yeni. Bu tabi daha sağlam bir malzemeden. MDF'den yapılma olduğu için çok daha uzun ömürlü olacaktır. Şimdi de kaynağını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde oturağımızın MDF'sini kestirdik. Aynı şekilde sırtlık kısmının da şu kırık olan yerlerini kaynak yaptırdık. Ve hatta şu kısımlarında kaynakları zayıf olduğu için buraları da yeniledik. Şimdi tekrar nasıl takıyoruz onu göstereyim sizlere. Öncelikle şu oturak kısmımızı takalım. Bakın şurada süngerimiz vardı. Bu süngeri alıyoruz. Şu şekilde üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Sonra çeviriyoruz. Sonrasında şu kılıfımızın içerisine koyacağız. Şöyle kılıfımızın üzerine koyuyoruz. Koyduktan sonra kılıfımızın kenarlarını bu şekilde içerisine yerleştiriyoruz. Zaten aynı ölçüye göre kestirdiğimiz için tamamıyla düzgün bir şekilde içerisine oturacaktır.
Evet, bu şekilde içerisine tamamen oturttuk. Arkadaşlar şimdi bu kısmı daha önceki gibi zımbayla tekrar tutturma şansımız yok. İstediğiniz takdirde şu kısımları raptiye yardımıyla şöyle biraz büzüştürüp tutturabilirsiniz. İster iç kısımdan yapıştırarak tutturabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben şu an bunu farklı bir metotla tutturacağım. Kasasının üzerine takacağım bunu ve şu kısımlarından vidayla tutturacağım. Şimdi de sırtlık kısmını takalım. Sonrasında işlemimize geçelim. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Alt kısmı şu taraf. Şimdi bunu içerisine doğru itiyoruz. Şimdi de şu kılıfını takacağız. Kılıfı da üst kısımdan aşağıya doğru çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar kılıfımızı tekrar giydirdik. Şimdi bunun alt kısımlarını tutturacağız. Bunu tekrardan raptiye ile tutturabilirsiniz. Bunda herhangi bir problem yok. Çünkü buradaki parça yumuşak bir parça. Söktüğümüz raptiyeleri tekrar şu aynı kısımlarından şimdi tutturalım. Sonra bu parçalarımızı tekrar birleştirme kısmına geçelim. Arkadaşlar şu kısmını elimizden geldiği kadar tutturduk. Zımbalarla şu şekilde. Şimdi bunların tekrar montajını yapacağız. Öncelikle sırtlığının montajını yapacağız. Sırtlığımız şu şekilde. Şu kısımlardan cıvatalarını takacağız. Yan kısımların cıvatalarını takıp sıktık. Şimdi alt kısımdakileri takacağız. Zaten cıvata girişleri şu kısımlar. Arkadaşlar şimdi oturak kısmını takacağız. Oturak kısmı tam olarak şu şekilde takılması gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi ben şu kısımları takarken şu döşeme de altında kalacak şekilde takacağım. Ve sonrasında ilk bulduğum fırsatta geri kalan kısımları da raptiye ile tutturacağım arkadaşlar. Arkadaşlar oturak kısmımı yine sandalyenin altına bu şekilde vidaladım. Bakın 4 tane vidası. Şu döşeme de kumaş da altına gelecek kısımda ayarladım. Şöyle. Bakın sadece şu kısımlar böyle açık kaldı.
Sizin imkanınız varsa bu şekilde döşemeleri tutturmak için şu kısımları şöyle katlayarak raptiye ile vesaire tutturabilirsiniz. Şu anda ben burayı tutturmak için raptiye bulamadım. Temin ettiğim ilk zamanda da bunun tekrardan onarımını yapacağım arkadaşlar. Ama şu anda da hiçbir şekilde problem olmayacaktır. Bu şekilde sandalyemiz gayet güzel oldu arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde üst kısmı oynamıyor yerinden ve oturak kısmı da gayet sağlam oldu. Sizin de bu şekilde mutfak takımlarınız, masa takımlarınız vesaire varsa tamiratını bu şekilde yapabilirsiniz. Bunların bir tanesi kırıldı diye, bozuldu diye komplesini çöpe atacak değilsiniz arkadaşlar. En güzel tasarruf aslında elimizdekini tamir etmektir. Ben de bu şekilde yapmaya çalıştım. Umarım çekmiş olduğum bu video, yapmış olduğum bu onarım sizlere faydalı olur. Beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun.